Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu an 7667 kupayım. Sıralamam da 19. Bu desteğiyle devam ediyoruz. Fakat Yıldırım yerine Alev aldım. Çünkü üstlerde minyon sürüsü gibi hava kartlarını oynayan çok fazla oyuncu var. Yıldırım da direkt maçı onlara satmak gibi bir şey oluyor. Şöyle örnek göstereyim. Son yaptığım maç eğer Yıldırım olsaydı büyük ihtimalle kaybedecektik. Şöyle sıralamaya da bir bakalım. Mesela bu arkadaşta da minyon sürüsü var. Eğer denk gelirse alev topu daha çok iş yapacaktır. İlk 5'e girebiliriz sanırım bu videoda. Yani iyi gidersek. Hadi başlayalım. Eyvah eyvah. Bizim bir üstümüzdeki arkadaş bizimle aynı desteği kullanıyor. Profiline bakıp da zaten ben de alev topunu tercih etmiştim. Hadi bakalım. Genelde çünkü destler birebir aynı olunca daha iyi oynayan kazanıyor. Eşleşmeler eşit çünkü. Bakalım. Kendime de güveniyorum. Uzun süredir bu desteği oynadığım için. Umarım patlamayız. Şöyle kraliçeyi atalım. Yıldırım olmadığı için kraliçeyi olabilecek en iyi şekilde kullanmalıyız. Tamam. Yeteneğine bastım. O da bastı. Tamam, şu an eşit gidiyoruz. Mega şövalyesini çıkartana kadar ben de bekleteceğim. Böyle kart spamlamaları normal. Çarpı 2'ye bir girelim. Sonra işler kızışacak zaten. Kraliçeyi atmak hata mıydı diye düşünüyorum da Mega şövalye bıraktı. Ama bence değildi. Yani orada yeteneğini de basacağım. Tamam, bak bu onun yaptığı bir hataydı. Şimdi atan devamında neden hata olduğunu anlayacaksınız. Zıpla. Şimdi elinde Mega Şövalyesi yok, kraliçesi yok. Bizim Mega Şövalyemiz yaşıyor. Tutabileceğim max kartlar hayalet. Çok iyi varili de kullandı. Haydut'u da atalım. Mega Şövalye döndürmesi imkansız zaten. Evet, Alev'i de yanlış attı. Ve kuleyi aldık. Yani umarım. Bir tane daha vur. Çok iyi, Alev'e düşüyor. Evet, o kraliçeyi agresif kullanmak onu bitirdi. Şuradan döner misin? Çok iyi.
Güzel, iyice agresifleşti. Çünkü kaybedeceğini anladı. Tamam, megamız elimizde zaten. Yani iki tarafına destesi aynıysa genelde defansta kalmak sürekli daha iyi. Yani ben genelde öyle yapıyorum. Özellikle de alev topu belki yıldırımın olduğunu düşündüğü için hani kraliçeyi defansta tutmak istemeyebilir. O da ona yenilgiyi getirdi. Güzel oyundu. Bakalım kaçıncı olmuşuz? 18'lik başladığımızda sanırım. 13. Tamam. Fiore. Havan oyuncusu. Tek atak kartı madenci. Şimdi atabilir. Evet. Artık ne yapacaklarını ezberleyebiliyorsunuz. Sürekli oynadığınız için aynı rakiplerle. Veya desteleri bildiğiniz için. Tam ona bir ya da varil atalım. Şimdi havanla atak yapmasını engellemeliyiz. Atağa koyduğunda havanı yıldırımımızda olmadığı için güzel savunabilir. O yüzden tersten gidelim biz. Atarsa da şöyle tutarız. Şu an aslında elinde bir şövalyeyi arkadan attı. Atalım önden. Kraliçesi yok. İskeleti de yok. O mecbur zıplayacak. Tamam. Mega şövalye çok çabuk eridi orada ya. Biraz vurur muyuz? En azından haydut vuracak sanırım. Tamam. 2800. Güzel değerlendirdik atağı. Şimdi fazla iksir de kalmadı. Bizimle eşit olabilir belki. Biraz bekleyelim yine de. Şu an sadece havanla savunmaya çalışırsa evet. Desteklemeye gerek yok. Havanı eritmesi yeterli zaten. Çok iksir harcadık ama. Neyse, zaten atağa da çıkacağımız için o kartlarla sıkıntı yok. Oraya bir alev atmayacağım. Bekleyelim, Mega Şövalye atarız. Madenci güzel. Atalım üstüne. Bu arada bizde hala yıldırım olduğunu düşünüyor olabilir. Biz hep yıldırımla oynuyorduk ona karşı. Ne kadar geç öğrenirse o kadar iyi. O yüzden kraliçesini rahat kullanamıyor olabilir.
Soldan iyi gidiyoruz. Çok iyi. Sağ tarafa da vurmuşuz. O yarısalar iki tanesi geldi. Ya da mega değil de şöyle soldan bir darlayalım. Tamam, kraliçeyi oradan atması güzel oldu. Sol tarafı desteklemeyeceğim. Şöyle bir varil bir de mega. Hayaleti soldan atalım. Yarasayı da at. Tam hayalet kulede. Çok iyi vurdu oraya. Madenciyi kötü kullandı. Güzel kuleye zıpladı. Haydi oradan yok tuttu. Yani elinden ne gelirse gelsin illaki biraz vuruyoruz. Yani onda da rakibin pek yapacak bir şey yok. Güzel de oynadık sanki. İyi darlıyoruz sürekli. Havanı bir kere atak için kullanamadı. Atalım Mega'yı. Soldan da bir koç binicisi atalım. Daha da tutamaz herhalde. Kanka salacaksın mı artık? Hayalet yine kuleye gitti. Tamam, alevi de atalım. Bitti zaten. Güzel. Normalde emoji atıyoruz birbirimize ama burada cidden elinden geleni yaptığı için bir şey atmayacağım. İyi de kupa aldık. Sırlamaya bakalım. 6. Tamam, bir maç daha yapabiliriz. Güzel, iyi bir eşleşme. Serseri ve Prensli Beyt destesi oynayan biri. Evet. Bunları pek yapan biri değildi ama neyse, sağlık olsun. Onu da kaybetmişiz. Yeteneğine bastım. Alevimiz olması burada cidden iyi. Yıldırım çünkü biraz çaresiz kalabiliyor bu desteğe. Şu an iksirini çok fazla kullandığı için atak yaptım. Serserilere yetmeyeceği için. Evet, o koç binicisi biraz vuracak. Bir tane daha. Çok iyi. O prensesi haydutla tutalım. Serseri atmayacaktır büyük ihtimalle. Güzel. İksiri tam ucucuna mı yetti acaba?
Şimdi onu serseriyle tutsa ölmeyeceği için o... Evet. Onları tutmalı mıyız? Ya da bırakalım. Çok da vurmazlar herhalde. Uf, 600 vurdular. Roket. Güzel bir tercih. Tamam, biraz daha sakin oynayalım. Rakibin hamlelerini bekleyelim. Şimdi tersten bir koç binici atalım. O kraliçenin yeteneğiyle prensi öldürürüz. Roket atmaz sonra atacak mı acaba? Evet. Atmasaydı belki Mega Şövalye atabilirdik ama tüh, prenses bekliyordum. Ama olsun, arada böyle deneme yapmak iyidir. Şöyle mega atalım. Çok iyi, biraz hasar aldık ama kraliçe için yeteneğine bastım. Tomruk atarsa ölecek zaten ama evet, en azından kullandı. Oraya bir alev. Çok da güzel bir alev. Haydut kulede. Tomruğu da boşalttı. Evet, biz sağ tarafa çok iyi vurduk. Şöyle hayaleti bırakalım. Prensesi atmazsa tam arkadan mega atabiliriz. Soldan da bir hayalet atalım prenses için. Oraya bir alev.
Tamam, çok da ani bir atak yapmayacağım. Yavaş oynayalım. Riske atmak istemiyorum. Oraya bir alev. Çok güzel vurdu. Son 20 saniye. Buradan da çeviremez herhalde. Soldan da bir koç binici atalım. 127. Varil de elimizde zaten. Tamam. Güzel oyundu. Çok fazla kupa vermeyecek. 17-18 kupa falan alırız sanırım. Yenilseydik 42-43 verebilirdik. Bakalım, eğer hala 6.ysak devam edeceğim ama ilk 5'e girmişsek durabiliriz. Gerçi video biraz kısa oldu ama ilk 5. Tamam. Burada biraz duralım. 1-2 gün sonra sıralama biraz daha düşünce tekrardan deneriz. Şöyle şu altın sandığı açmaya bırakalım. Royal Pass ödülleri var. Şunları alalım madem video çok kısa olmasın. Siz de uzun video istiyorsunuz. Ben zaten kaça kadar almıştım burada? 28'den başlıyoruz zaten. Tamam, bir tane altın. Bundan şampiyon veriyordu galiba. Evet. Altın şövalye verirsen kanka maxlayacağım çünkü. Çok iyi. 4'e 8. Tamam, bu sandıkların hepsi çöp zaten. Pek yararlı bir şey vermiyor. Efsanevi jetonları güzel. Başka da pek bir güzel yanı yok. Bu arada ben zam gelmeden önce almıştım buna PES'i. Sonradan geldi. Hadi bakalım son. Bu da efsanevi kitap. Şöyle kartları merak edenler olmuştu. Onun için de şu bütün kartlarımı göstereyim. Maxlanabilecek çok kart var ama altında biraz sıkıntı yaşıyoruz. Evet, böyleydi. Şöyle hatta biraz şunları kullanalım. Efsanevi neye basalım? En çok prensesin ihtiyacı var. Verdim gitti. Sonra destansı zaten max, efsanevilerden buz büyücüsüne verelim. Maxlansın.
Sonra buradan biniciyi maxlayalım. Şöyle kalanları da silahşöre basalım. İlla kullanırız. Sıradanlardan sürü veya bombacı olabilir. Bombacıya basalım. Şöyle desans max zaten. Tamam, pek de bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sıralamamız da hala 5. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.